Efendim merhaba. Sohbetimin bu bölümünde Anadolu'da kurduğum, kurulmuş en büyük bir konfederasyon üzerine duracağım. Varsaklar üzerine. Varsakların tarihte günümüzde Ermenistan ve Azerbaycan coğrafyasında Arsaklar adıyla bir devlet kurduklarını, bu devlet hayatlarında Doğu Anadolu illerinde izler bıraktıklarını ve sekizinci yüzyılda Abbasilerle birlikte Çukurova'sına, Çukurova'ya gelip yerleştiklerini tarih kaynaklardan anlıyoruz. on beşinci yüzyılda Karamanoğulları'nın, yani Karamanoğlu Devleti'nin siyasi hakimiyetinde bulunan yerleşim yerlerinde yaygın olarak yurt tuttuğunu gördüğümüz bu konfederasyonumuz ayrıca Karamanoğulları Devleti'nin siyasi, askeri gücünü oluşturduklarını da tarihi kaynaklardan anlıyoruz. Bu konfederasyonumuzu oluşturan sekiz tane federasyonun bulunduğunu da yine tarihi kaynaklardan anlıyoruz. Örneklemek gerekirse Kusun, Kusun Federasyonu seksen beş aşiretten meydana gelmiş ve bu aşireti, bu federasyonu meydana getiren de Yüreğir boyuna mensup insanlar oluşmuştur. Diğer bir anlatımla Yüreğir boyuna bağlı Kusun aşireti etrafına seksen beş tane Türkmen Oğuz aşiretini toplamış, güç birliği yapmıştır. Bir başka federasyonu Ulaşlı Federasyonu. Ulaşlı Federasyonu Bayındır boyuna mensup aile, hanedanlık diyelim. kırk iki tane farklı boylara bağlı aşireti bünyesinde toplamış, bir güç birliği yapmıştır. Kuştemur aşireti var, federasyonu vardır. Kuştemir Federasyonu'nda otuz yedi aşiretle bir güç birliği yapmış ve Karamanoğulları, pardon, Karamanoğulları'nın askeri gücünü oluşturdukları gibi Varsak Konfederasyonu'nda oluşturmuşlardır. Elvanlı aşireti Beğdili boyuna bağlıdır bu Elvanlı aşireti. on üç aşiretle, Eratna Esili aşireti on beş aşiretle, Eratna e, Esili aşireti Eratna devletinin tebaasını oluşturan bir aşiret olduğu anlaşılıyor. on beş aşiretle bu. Bozkırlı aşireti, Bozkırlı aşireti dört aşiretle oluşturmuş. Toplam e, hem Karamanoğulları devletinin askeri yapısını hem de Varsak teşekkülünü oluşturarak güç birliği yapmışlardır. Varsakların on altıncı yüzyılda kırk bin çadırda yaşadıklarını tarihi kaynaklardan görüyoruz. Yaşadıkları köyleri, şehirleri, kasabaları, Oğuz boyları, Aşiret, Oymak, Cemaatler adlı kitabımızda köy köy vermeye, vermeye çalışmış isek de kısaca buradan da bir özetlemeye çalışacağım. Bu kırk Varsak Konfederasyonu oluşturan demin arz ettiğim gibi Kusun, Ulaşlı, Kuştemur, Elvanlı, Eratnalı, Bozkırlı, Alibeyli, Gökçeli gibi alt e, federasyonları da vardır bunların. Bu federasyonları oluşturan aşiretlerde ekseriyesi, ekseriyeti Tarsus İçel yöresi Bulgar Dağı bölgesi olmak üzere Kırşehir Malya Ovası çevresinde, Maraş, Karsı Maraş, diğer bir ifadeyle günümüzde Osmaniye ilinin bir ilçesi olan Kadirli yöresinde, Konya Karacadağ bu Ereğli yöresinde ve Bayburt, bu Bayburt bugün yok, tarihte bir kaza statülü bir yer, yerleşim yeri Konya'da, bölgede, Aksaray Eski İl ve Ürgüp yöresinde, bu Ürgüp günümüzde Nevşehir'ine bağlı, Bozok, Budaközü yöresinde, bu Budaközü günümüzde Çorum iline bağlı Sungurlu ilçesi yöresinde, burada on on beş köyde varlar. Kayseri, Niğde, Ankara yöresinde yaygın bir nüfusları vardır. Adana Yüreğir yöresinde yaygın bir nüfusları vardır. Antakya, Kırıkhan, Hassa, İskenderun, Payas yöresinde yaygın bir nüfusları vardır. Bu Ulaşlılar halen de kendisi Ulaş teşekkül yapılarını bilirler. Aşiret birlikteliğini korurlar. Ee, dernekleri, vakıfları, cemiyetleriyle de bunu yaşatırlar. Rakka yöresi, Rakka ve Halep yöresinde bir önemli bir nüfusları vardır. Bu on sekizinci yüzyıl kaynaklar bilgisini arz ediyorum. Halep yöresinde iki yüz çadırda oturduğu da biliniyor. Ulaşlıların on sekizinci yüzyılda Rakka sürgününe dahil edildiklerini yine tarihi kaynaklardan anlıyoruz. Rakka'da bulunan, Fırat kıyılarında bulunan Colap Nehri yanlarına, kenarlarına iskanlarının yapıldığı, bu aşiretlerini, bu buraya iskanları yapılmış aşiretlerinde, ulaşlarında daha sonraki yıllarda e, bugünkü Antakya, Yaylada, Kırıkhan, İskenderun, İslahiye bölgelerine de yerleşik hayata geçirildiğini tarihi kaynaklardan anlıyoruz. Sohbetimizi burada sonlandırıyorum. Sizlere selam ve saygılarımı iletiyorum. Hoşça kalın.